Merhaba emekli kardeşler. Hepimiz yıllarca devletimize hizmet verdik ve neticede emekli olduk. Kimimiz kamudan, kimimiz özel iş yerlerinden, kimimiz de sigortadan çalışarak emekli olduk. Biz emeklilerin yaşam hakkı var mı? Elbette var. Emekli olduk diye kenara çekildik mi? Bir kısmımız çekildiyse de çoğumuz çekilmedi. Mücadelemize devam ediyoruz. Emekli olduktan sonra elbette bazı mevkileri son bulacak. Ama neticede ne oluyorsun? Vatandaş. Vatandaş ise en yüksek rütbe demektir. Bunu unutmayın emekliler. Şimdi Türkiye'de iki üç tane Emekliler Partisi kuruldu. Bence bizlerin en büyük sorunlarından bir tanesi ve kabahatimiz, bakın gerçekten kabahatliyiz, kabahatimiz. Emekli olanlar, devletten emekli olanlar, devlete yıllarca hizmet ettikleri için devleti çok iyi tanıyan emekliler, hiçbirimiz, çoğumuz, çoğumuz, çoğunlukla herhangi bir partiye gidip içinde üye olmadık ve çalışmadık. Peki bizler o partilerde olmazsak kimler olacak? Görüyoruz. Kimler? Sen gitmezsen bir başkası. İşsiz de olabilir, güçsüz de olabilir. Bir başkaları diğer partilerde yer alabilir. Ve meclise girerler, kanun çıkarırlar. Senin için kanun çıkarırlar. Sen devletin içinde yıllarca hizmet vermişsin ve kanunları, nizamları, her şeyi bilmene rağmen sen hiçbir şey yapamazsın. Hele altmış beş yaşın için artık söz hakkın da yok. Ha siyasi olursan söz hakkın var. İstediğin kadar, istersen seksen, istersen doksan yaşında ol, devletin tepesinde idare edebilirsin. Ama altmış beş yaşını aşan kişiler yaşlı, bir de emekliyse işe yaramaz gibi oluyor. Yıllarca evvel ben emekli olduğumda benim emekli maaşım asgari ücretin üç katıydı. Şimdi asgari ücret yetişti. Şimdi bizler neticede vatandaşız. Emekliler mutlaka bu siyasi partiler içerisinde yer almalılar. Almalılar ki devlet tecrübelerini buralarda anlatsınlar ve uygulasınlar. Hiç belli olmaz. Bir de bakmışsın meclise girmişsin. Bir de bakmışsın bakan olmuşsun. Yaşın sekseni aşmış ama milletvekili olmuşsun. Belli mi olur? Yer yer ben çok iyi hatırlarım. seksenden sonra ANAP sürprizler yaptı. iki binden sonra da AK Parti sürprizler yaptı. Neden olmasın? Olabilir. Şimdi size çok önemli bir anekdot anlatacağım. Bakın. Çok önemli. Emekliler. Vatandaşız biz. Vatandaş en yüksek rütbede olan kişidir. Bununla ilgili bir konu, bir mevzu, bir yaşanmış, bir hikaye. Bunu anlatacağım. Bakın çok dikkat edin. Yani buradaki kıssadan ise şu, biz emekli olarak vatandaş olduk ama en üst rütbe bizde. Bakın, yetmişlerden evvel biliyorsunuz kasabalarda, kazalarda e, ufaktır. Bir cadde vardır. Bu caddenin de sağında ve solunda dükkanlar vardır, esnaf vardır. O yörede ki bir komutan, o yörenin komutanı bir gün demiş ki ya ben şu kasabaya gideyim, kazaya, kaza veya kasaba. Onları bir ziyaret edeyim. Dertleri nedir? Onları dinleyeyim. Esnaflarla sohbet edeyim. Belki bir faydam olur. Bir dertleri vardır. Çözeriz falan demiş. Ve oraya gitmeye karar vermiş. Tabii ki haber uçuyor kazada, esnaflara. Herkes paşa gelecek. Paşa çok değerli. Biz biliyorsunuz askerlere olağanüstü değer veren bir milletiz. Bu bir gerçektir. Askerimize çok değer veririz. Onlar bu vatanın koruyan, bu vatanı koruyan ve canlarını feda eden, gözlerini kırpmadan düşmana geçmişte de saldıran, saldırmış olan kişiler asker. Askerlerimiz çok kıymetlidir. Ve Türk askeri gibi de dünyada hiçbir asker yoktur. Allah Allah diyerek düşmana saldıran bir tek Türk milleti vardır. Ve Allah da onlara o gücü verir. Evet, askerlerimiz kıymetlidir. Paşa kasabaya gelmek için yola çıkıyor. Ve kasabanın en ucundan giriyor. Esnaflara nasılsınız? İyi misin? Bir derdiniz var mı? Herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı? Diye soruyor. Ve onlar da hayır, hayırlı olsun. Hayır paşam. Hayır. Her şey mükemmel. Hiçbir derdimiz yok. Ufak tefek olsa da önemli değil. Size saygımız sonsuz. Çay mı içersin paşam? Kahve mi içersin? Yemek mi yersin? Buyurun bir ikramımız olsun diye davet ediyorlar. Paşa sağ olun diyor ve yavaş yavaş her, her bir esnafla tokalaşıyor, selamını veriyor, sohbet ediyor, aşağı doğru iniyor. Herkes saygı gösteriyor. Saygı gösteriyor. Böyle eğiliyor ve paşaya neler ikram edebileceklerini bir şaşırmışlar. Seviniyorlar da bir paşanın kendi kasabalarını ziyaretleri çok hoş. Hoşlanıyorlar da.
Paşa yavaş yavaş yürürken Bektaşi'nin biri de yere oturmuş. İşte demleniyor. Keyfinde. Hiç. Paşa onun önüne geliyor. Bunda hiçbir kıpırdama yok. Tık yok. Kıpırdama yok. Paşa bir adım adım önüne geçince bunda hiçbir hareket görmeyince e, esnaflar önünde eğiliyor. Paşam çay mı içersin? Paşam kahve mi içersin? Paşam yemek mi yersin? Bunda hiç kafasını bile kaldırmıyor. Paşanın dikkatini çekiyor. Geri geliyor bir adım. Önünde duruyor. Bey, bey, beni tanımadın mı diyor. Adam şöyle bir kafasını kaldırıyor. Sen kimsin diyor. Allah Allah. Ya görmüyor musun? Tanımadın mı beni? Hayır, kimsin diyor. Ya bak bak bak. Bak apoletlerim var burada. Ben paşayım paşa. Bütün millet bana saygı gösteriyor. Sen kıpırdamadın bile. Paşayım diyor. Olabilir diyor. Olabilir. Paşa olabilirsin. Ne yapayım? Paşa gittikçe sinirleniyor. Ya bir adam diyor. Bak diyor ben paşayım paşa. Ordunun bir paşası. Olabilir diyor. Rütben ne paşa diyor. Rütben ne? Rütben ne? Allah Allah. Görmüyor musun diyor ya. Tuğ general, tuğ general. Olabilir diyor paşa. Bundan sonra ne olacaksın? Ne olacağım? Tüm general olacağım. Peki ondan sonra ne olacaksın? Kor general olacağım. Paşa ondan sonra ne olacaksın? Orgeneral olacağım. Tamam. İyi. Ondan sonra ne olacaksın? Ya paşa Allah Allah. Ya diyor ne olacağım? Orgeneral olduktan sonra emekli olacağım, vatandaş olacağım. Ya paşam diyor en son en son rütben ne senin? Allah Allah. Ya ne olacak diyor. Orgenerallikten emekli olacağız diyor. İşte vatandaş olacağız. Ha, bak diyor. Bak paşa bak. En son rütbe vatandaş. Ben şu anda vatandaşım. Gördün mü? Vatandaşım. Ben en son senin daha önünde yıllar var, yıllar. Bu yıllar geçecek. Sen benim bulunduğum mevkiye geleceksin. Ama ben şu anda bu mevkideyim. Demek ki senden üstünüm. Sen bana selam ver. Paşa şöyle bir düşünüyor. Ha, doğru diyor. Ve önünde tak iki ayarı birleştiriyor, çakıyor. Selamını veriyor ve yürüyor gidiyor. Evet, emekliler.
Hangi mevkide olursanız olun. Mevkideyken, görevdeyken bilhassa bürokraside genel müdür, daire başkanı da olabilirdi. Müdür, daire başkanı, genel müdür, müsteşar, bakan, başbakan, cumhurbaşkanı da olabilirsin. Neticede emekli oluyorsun. Emekli oluyorsun ve vatandaş oluyorsun. Bizler de tüm emekliler bu görevleri yaptık. O görevlerde bazıları ee, kraldı. İstediği gibi efe, emrediyordu. Her şeyi karar alabiliyordu. Ama o görevler bitti ve sen emekli oldun. Neticede vatandaş oldun. Tüm çalışanlar, bütün çalışanlar neticede hepsi emekli olup vatandaş olacaklar. Bizi idare edenler, onlar da öyle olacak. Vatandaş. Peki emekliler kent lokantalarında veya aşevlerinde yemek yemeye muhtaç duruma düşmüşlerse yazık değil mi? Kimin kabahati? Türkiye'deki emekliler çoluğuna, çocuğuna, torununa yeterli desteği veremiyorsa, bakamıyorsa, evi kiradaysa, bir ev alamadıysa, anadan, babadan, dededen veya herhangi bir şekilde bir para temin edip bir ev sahibi olamadıysa, halen kiradaysa, çocukları okuyorsa veya torunları oğlu torunları okuyorsa, bayramlarda, seyranlarda o elini öpen torunlarına bir harçlık veremiyorsa, erken emekliler de var. altmış yaşında, altmış yaşında, altmış beş yaşındaki bir emeklinin yirmi, yirmi beş, otuz yaşında çocuğu olabilir. Evlenmedi. Okudu bir ama iş bulamıyor. İşsiz. Çalışamıyor. Yok. İş yok. Okulu bitirmiş. Veya okuyor. Bu emekli aldığı parayla bunlara nasıl destek olabilecek? Nasıl imkanları el verecek de bunlara bakabilecek? Peki bu genç işsizse harçlık almak zorunda. Hadi kız çocukları evde otur ama şimdi oturamıyorlar. Onlar da ya o zaman çalışacak. İş bulsa çalışacak. İş bulamıyor. Ne yapacak? Peki bunlar evlenecek. Ne yapacak bu emekli?
Nasıl evlendirecek bu hayat pahalılığında? Bu fiyat artışlarında? Yüzde on birlik bir artışla. Çok zor. Onun için emekliler. Bu partilerin hangisi olursa olsun bakın en iyi, en faal gösteren partilere desteklerinizi verin. Emekliler partileri kurulmuş demek ki destek verin. Emekliler artık birleşin ve biz emekliyiz. Bizim de yaşamaya ihtiyacımız var. Biz ölmedik. Bu vatana hizmet etmek için yıllarımızı verdik. Halen de ediyoruz. Bilgimiz, aklımız ve gücümüz yerinde. Olmayanlar ayrı ama olanlar var. Bizlerden istifade edin deyin. Sizler devlete fikirler verin. Planlar yapın, projeler yapın. Bunları siyasi parti içerisinde yapabilirsiniz. Meclise girerseniz mecliste çok iyi temsiller yapabilirsiniz. Be- belli olmaz. Bir anda çok beş milyon, on milyon emekli bir yere yüklense çoluğuyla çocuğuyla vallahi iktidar olabilirsiniz yani. Bir anda iktidara gelebilirsiniz. Sürpriz. yetmişinden sonra, sekseninden sonra milletvekili oldu bu. Bakmışsın milletvekilisin. Bakmışsın bakansın. Bir önemli değil. Bir yıl, iki yıl idare et. Geçmiş tecrübeni genç nesillere aşıla ve ülkemiz, milletimiz ve geleceğimiz için, vatanımız için, devletimizin geleceği için bilgilerini aktarırsın ve çok iyi şeyler olabilir. Evet. Olabilir emekliler. Sizlerle sohbet etmek çok güzel. Çok güzel. Emekliler, sizlere sesleniyorum. Gene sesleniyorum bakın. Birleşin. Birleşin ve güç birliğini oluşturun. Gerçekten çok zordayız. Çok zordayız. İnşallah. De, şimdi ben devlete de kızamıyorum. Nasıl kızacaksın? on beş milyonu aşkın bir emekli var. Devlet tabii ki bütçesi buna el vermeli. El vermeli ki onlara iyi paralar verebilmeli. Ha, bize veremiyor. Ama başkalarına veriliyor. Olabilir. Olabilir. Şimdi benim ağrıma gidiyor. Belki belediyelerin kent lokantaları, aş evlerinde. Ya bir karnını doyurmakla mutlu mu oluyorsun ya? Mutlu musun? Ne alacak? Karnını doyurdun.
Yemek yemesen de ekmekle de doyurabilirsin. Ama emekli tatil yapabiliyor musun? Seyahatlere gidebiliyor musun? Avrupa'daki emekliler gibi dünyayı emekli maaşına gezebiliyor musun? Aldığın parayla bir araba alabiliyor musun? Ev alabiliyor musun? Yani bir karın doyurmayla, üzerine bir tek bir şey almayla bunlar bitiyor mu? Bitmiyor. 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 Bunlar bir fırsattır. Ölmediyseniz emekliler mücadelenize devam edin. Devam edin. Kahvelerde, bilardoda şey bile, bilardo zaten lükse. E, okey, tavla, kağıt. Çıkıyorsun evden. Herhalde evden çıkmanın da bir sebebi var. Çünkü evde durursan belki hanımla dırdır kavga edeceksin. Çıkıyorsun, gidiyorsun kahvede akşama kadar vakit geçiriyorsun. Peki senin edindiğin tecrübeler nerede? Onları birine anlatabildin mi? Anlatıyor musun? Yok. Tavla oyna, kağıt oyna, okey oyna. Ondan sonra çık, tintin evine gel. Ya da camide, akşama kadar camide otur, oralarda sohbetler et, namazını kıl, elhamdülillah, Allah'ına şükret. Ondan sonra akşam evine gel. Hanım ne yaptıysa evde varsa bir şey ye, ya yat, uyu, sabahleyin gene kalk. Ya ölmedin ki sen. Daha ölmedin. Bir de yılların tecrübesi var sende. Birikimler var. Bunları birilerine anlat. Örnek ol. Bir şeyler yap. Evet. Ben bunların yapmam, yapılmasını istiyorum. Ve bu videomda da sizlere böyle bir nasihat, nasihat çekilmez de, yani hangi yaşınızı almış gidiyorsunuz. Kime ne nasihat söyleyeceğim? Ne söyleyeceğim? Hiçbir şey söylemem. Yani söylenmez zaten. Bir adam diyecek ki ya sana mı danışacağım? Allah aşkına ben bilmiyor muyum? Der. Ama neyse, benden söylemesi. Bilgilerinizi ve tecrübelerinizi mutlaka birilerine aktarın. Gene de eğer devlet de bir şey veremiyorsa ek işler, bir şeyler yapmaya çalışın. Bir parti içerisinde de birleşin, fikirlerinizi ve görüşlerinizi intikal ettirin. Raporlar yazın, yazılar yazın. Devlete yardımcı olmaya çalışın ve bu siyasi kurulan emekli partilerin bir tanesinde yer alın. Seçimlerde de oyunuzu kendinize verin. Evet, saygılar, sevgiler, emeklilerin geleceği inşallah iyi olur. Hoşça kalın.